İyi akşamlar arkadaşlar, ben Tuncertioner'lardan Eray Bulut. Bütün Tuncertioner'lara buradan selam edeyim. <coughs> Gittim 1D'nin orijinal 1D'sini buldum. Şimdi çok önemli açıklamalar yapacak. Benim kolumu kontrol edemiyorum şu an. Çok değişik triplere girdi kolum. Şu an 1D'nin 1D'si. Konuş.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Size bu gece acıklı bir hikaye anlatacağım. 1D'yi gerçekte ben kurdum. Atatürk Mahallesi'nde Hasan, Hüseyin, Mahmut, Şafak olarak dördümüz kurduk. Şahin'le beraber kız mesleğin çıkışına giderdik. Anlıyor musunuz beni? Giderdik beraber, hep beraber. Şahin'e binerdik. Drift atarak kız mesleğin önünde. Çok sinirlendim şu an. Beraber gezerdik. Sonra bir baktım biz bu 1D üyelerini her gün mahallede döverdik. Pat küt, aklına ne kadar işkence geliyorsa alayını yapardık ulan. Ben buradayım. Ben buradayım, beni çek. Fazla sinirlenme, fazla uçma. Aklınıza ne kadar işkence gelirse o herimidir nedir hepsinin alayının amına korduk. Islak kemerle döverdik. Mahalleye almazdık ibneleri. Sonra ne oldu? Bizim o grubun, benim kurduğum grubun, 1D grubunun, 1D grubunun patentini çaldılar. Bir baktım ki bunlar bir şarkı yapmış. Bütün özellikler bizden çalma. Arabayla gezmeler desene hepsi bizden çalma. Anlıyor musun arkadaşım? Hepsi bizden çalınma. Bakıyorum kliplerine, arabayla 4 kişi binmişler. Kızları almışlar. Kucaklarında hopla hopla. Pardon, kaybettim kendimi çok. Şimdi arkadaşlar olmuyor böyle. Onların bir şarkısı vardı Eray. Neydi o?
What makes you beautiful?
What Makes You Beautiful. Onu ben aslında ilkokulda gerçek eski sevgilime yapmıştım. Sevgilim bize gelsen adlı parça. Nasıl olur lan, What Makes You Beautiful nedir? Ben onu ilkokulda sevgilime yaptım. Onu bile çalmışsınız. Bize gelsene aşkım adlı şarkımı çal. Aa! Çok sinirlendim yine ya. Yine çok sinirlendim. Ben bundan sonra ben Tuncer Şiner'ım, tamam mı?
Hepimiz Tuncer Çınar'ız ve Tuncer Çınarlık adına gecelerce ağladığımızı unutmadık. Mahmut Tuncer'in Kanal 7'yi annem açtırmadı diye sabahlara kadar kendimi yırttığımı, saçlarımı sıfıra vurduğumu unutmuyorum. Anladın mı? Bu arkadaşım Mahmut Tuncer'i izleyemediği için kör oldu.
Ha, buradayız. Şimdi size bir şey söylüyorum. 1D'den intikamımı almam lazım. Mahkeme kararıyla bütün paraları ele geçirmem. O karıları kız... Pardon. Kendimi kaptırmışım fazlasıyla. Bundan sonra Tuncer Şiner'ın halay başı benim. Alayınızın halay başı benim. Halay başı olarak 1D'den intikamımı almak istiyorum. 1D'ye halay çekerek kayacağız. Ve
Diyarbakır güzel bağlar, hanım ey lorke. Nasıl kanka? İyi.
çok iyi. Tamam tamam tamam.
Çok iyi söz değil mi kanka?
Ankara'nın bağları büktüm büktüm büktüm.
Büktüm büktüm yolları, ne zaman aşık olduğunda kaldıramıyorsun kolları.
Benim adım Elvan Dalton, ben geceleri.
O zaman ne diyoruz? Kız ben sana demedim mi?
Demedim mi? Karşıki dağlar cenderme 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 cenderme.
Karşıki dağlar cenderme cenderme, ey cenderme cenderme.
1D'nin amına korum. Size bir şey olmasın.
Espri yap.
Cevap 1D. Tamam, kapat artık. <laughs>